Saat 7.30, hala yatmadım.
Cephelerde, yanan benim ateşlerde.
Bazen bayılıyorum. Oh, şeker oluyor. Benim ayağa bak.
Ben Çeçenim, ben Boşnağım, Kürdüm, Türk'üm, ben insanım.
Yapabilecek bir şey yok. Ben bu konuşmalarım biraz garibinize gidiyor. Bulunduğum zaman,
Düşmanımız bir zalim Lenin, Ölüm benim, Müslümanım.
ileri zaman, oradan öteki zamanı anlatabiliyoruz. Yani bugün ne yaptıysak yarın bizi o bekliyor. Ne bir şey yaptınız ne yaptırdınız. Türkiye tarihten silinme tehlikesiyle yüz yüze. Bu şaka falan değil. Ben paylaşımlarıma ara vereceğim. Nedeni ise bunları gördükçe cinnet geçiriyorum. Bugün koskoca Adana Cumhuriyet Başsavcısı, Suçüstü Savcılığı, Terörle Mücadele Savcılığı, Emniyet Güçleri, TEM Şube şuraya hizmet ediyor. Bunu yok ettiler.
Ben Yasin'im,
Bakın. Yağmalanan malzemede ölüm var. Benim bu size söylediklerim biraz garibinize gidecek. MİT teşkilatı olsun, Milli İstihbarat Teşkilatımız olsun bu sistemdeler. Bermuda Üçgeni A sistemi. Bizim bulunduğumuz yere gelmiş olsalardı her şeyi görürlerdi. Örneğin 15 Temmuz olayları öncesi 2010'da HSK'ya gidiyorum, yapmayın, etmeyin diyorum. Bu vatanın evlatlarına kıymayın diyorum. Nevşehir'e gidip can güvenliğin sağlanacak, içeri alıyorlar. Bir büyük bir felaket geliyor. Çok önceden biz oraya gidiyoruz. Örneğin Adana Valisi, Emniyet Müdürü, Başsavcının infazı verilmiş bu olayla ilgili. Yarın olaylar medyaya düştüğünde hepsini alacaklar yardımcılarına varıncaya kadar. Onlar uyuyor. Kaç ay oldu? 2010'da gittim. 10. ayda gittim. Az kaldı beni öldüreceklerdi. Sana ne Adana valisinden, emniyet müdüründen, başsavcısından, yardımcılarından. Onlar insan olsalardı sana yardım ederlerdi gibisine. Olsun. Onlar görmediği için bir şey diyemiyoruz. Bu bilgilerin birçoğu dikkat ettiyseniz geçmiş zaman, bulunduğumuz zaman. Yani bundan 5 yıl önce bu ülke bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze, depremleri, afetleri, dünyanın çöküşünü hepsini söylüyor. Çünkü hem derdi hem dermanı sadece Müslümanlar bilir. Sadece derdi gayrimüslimler bilir. Ya bu dert benim değil, hepimizin de ama yapacak bir şey yok. Bundan sonra çok korkunç felaketler var. Allah sonumuzu hayretsin. Bu sistem dünyayı yutmaya başlayacak. Peygamberler, veliler, salihler, sıddıklar bu sistemi durdurmak için geliyorlar. Neyle geliyorlar? Hak, adalet. Yani hak ve adaleti yok edenler kesinlikle Müslüman değildir. Onlar bu ülkeye vatanseveriz, ne kadar Cumhurbaşkanı da olsa vatanseveriz mi diyor. Yalan söylüyorlar. Hak ve adaleti yok edenler vatan haini, din düşmanıdır. Bu sistemi çalıştırırlar. O ülkeye de dünyaya da tahribat verirler.